Arkadaşlarım merhabalar. T B M M'ye karşı ayaklanmalarla yolumuza devam edeceğiz. Benim her daim içimi acıtan bir başlık bu. Biz milli mücadelemizde bir taraftan düşmana karşı savaşırken maalesef bir taraftan da kışkırtmalar neticesinde çıkan iç ayaklanmalarla uğraşmak zorunda kalacağız. Kardeş kavgasıyla uğraşmak zorunda kalacağız. O yüzden çok sevmediğim bir bölüm. Bununla birlikte Ö S Y M'nin sorguladığı bir bölümdür. Ona göre gardınızı almanızı tavsiye ediyorum. Peki hocam ne var bu ayaklanmalarda? Bu ayaklanmalarda İstanbul hükümeti var. Genelde Damat Ferit dönemidir burası. Ve İtilaf devletleri var. Maalesef Osmanlı hükümeti İtilaf devletleriyle beraber işbirliği yaparak bir anlamda milli mücadeleyi tasfiye etmek arzusuyla halkı birbirine düşürmek isteyecek. Bu bağlamda İstanbul hükümetinin halkı bize karşı kışkırtmak amacıyla kullandığı çok ilginç argümanlar var. Bir şekilde halkı T B M M'den Mustafa Kemal ve ekibinden uzaklaştırmanız lazım. O yüzden çeşitli ithamlar gündeme gelecek. Mesela Padişah Vahdettin'in Şeyhülislam'ı Dürrizade Abdullah bir fetva yayınlayacak. Bu fetvayla milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı dinsizlikle itham ederek kuvvacıların, kuvvay milliyecilerin görüldüğü yerde katli vaciptir diye fetva çıkartacak. E bu fetva gazeteler yoluyla, Yunan uçakları yoluyla halka bir bildiri şeklinde ulaştırılacak ve halka verilen mesaj çok net. Ey ahali, milliyetçiler dinsizdir, aman ha! Bu mesajı verecekler. Yetmeyecek, Bolşeviklikle suçlayacaklar. Bolşevik olmak, komünist olmak kötü bir şey mi? Bilemem. Senin siyasal tercihin, ne haliniz varsa görün, ne diyeyim şimdi? Ama şöyle bir algı var Anadolu'da. Komünizm, Bolşevizm dine biraz mesafeli, dinden biraz uzak. Bunu kullanacak İstanbul hükümeti. Ey ahali, bunlar var ya bunlar, bunlar Bolşevik, komünist, dinsiz bunlar diye halkın kafasını bulandıracaklar. Yetmeyecek. Ey ahali, bunlar var ya Mustafa Kemal arkadaşları, ittihatçı bunlar.
İttihatçı olmak, Türkçü, Turancı olmak kötü bir şey mi? E bilemem, senin siyasal tercihin. Ama şöyle bir algı var. İttihat ve Terakki bizi Birinci Dünya Savaşı'na sürükledi. Ve bu musibetlerin, bu sıkıntıların temel nedeni İttihat Terakki yönetimi. İşte bunu kullanacak İstanbul hükümeti de. Ey ahali, bakın bunlar da ittihatçı, bunların peşinden giderseniz başınız beladan kurtulmaz. Yetmeyecek. İstanbul'da Nemrut Mustafa Başkanlığı'nda bir mahkeme, payitahtta Vahdettin'in bir mahkemesi bir anlamda Divanı Harp, Harp Divanı bir askeri mahkeme Mustafa Kemal ve arkadaşlarını vatana ihanetle suçlayıp gıyaben idama mahkum edecek. T B M M açıldıktan hemen sonra Mayıs bin dokuz yüz yirmide birinci İcra Vekilleri Heyeti'nin tüm üyeleri Halide Edip Adıvar yanında, yanında tabii Mustafa Kemal olmak üzere bunlar gıyaben vatana ihanetten idama mahkum ediliyor. Bu mahkumiyet kararlarından sadece Mustafa Kemal'in kararını Padişah Vahdettin imzalayıp onaylıyor. Ne demek bu? Mustafa Kemal görüldüğü yerde derhal sallandırılacak. Ve bu mahkumiyet kararı yine gazeteler, tebliğler, uçaklar kanalıyla halka ulaştırılıyor. Verilen mesaj net. Ey ahali, peşinden gittiğiniz bu adam vatan haini idamlık bir mahkumdur. Ona göre gardınızı alın. Farkında mısınız? Halkın tüm hassas duygularını kaşıyan ve bu sayede Mustafa Kemal'e milli mücadele karşı kışkırtan bir hükümetimiz var. İstanbul hükümetimiz var maalesef ki. Bunun dışında ayaklanmalarda birçok farklı faktör de var. Kah İstanbul hükümeti, kah İtilaf devletleri boğazların güvenliğini bize karşı, bize karşı koruma arzusunda isyanlara neden olacaklar. Yine manda ve himaye taraftarı olan çevreler, asker kaçakları ve devlet otoritesinin boşluğundan yararlanmak isteyen bazı odaklar hakeza isyan edecekler. Yine maalesef bazı Kuvayi Milliye reislerinin halka baskı yapan tavırları ve yine düzenli ordu karşıtlığı da bu isyanlarda bir etken olacak. Ve tabii ki düşene bir de sen de vur mantığıyla azınlıkların devlet kurma çabaları bu isyanlarda hep bir etken, bir faktör oluşturacaktır.
Şimdi bu nedenler çerçevesinde bir dünya isyanla karşı karşıya kalacağız bakın. Öncelikle şu ayrıma dikkat edin. Doğrudan İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlar, İstanbul hükümet ve itilafın kışkırtmasıyla çıkan isyanlar, azınlık isyanları ve Kuvayi Milliye isyanları. Bakın görüyorsunuz, bir dünya isyan var. Bunlarla da uğraşacağız biz Kurtuluş Savaşı'mızda. Hemen hızlıca bir bakalım bunlara. İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlardan en can sıkıcı olanlarından birisi Süleyman Şefik Paşa komutasında İzmit bölgesinde, Kocaeli bölgesinde çıkan bir hilafet ordusu adı verilen veya Kuvay-ı İnzibatiye adıyla anılan bir isyan. Süleyman Şefik Paşa emekli bir Osmanlı Paşası yeniden göreve çağrılacak. iki bin kadar adam ile İstanbul'dan Kocaeli'ye gönderilecek arkadaşlar. Ve burada, burada milli mücadeleye, Kuvayi Milliye karşı bir isyana imza atacaklar. Hani o Yahya Kaptanımız var ya İzmit'te. O Yahya Kaptan da bu isyan esnasında maalesef arkasından esir alınan Yahya Kaptan ensesinden sıkılan bir kurşunla hain bir şekilde gaddarca şehit edilecektir. İzmit bölgesinde çıkan bir isyan, silahın, cephanenin, finansmanın itilaf devletlerince karşılandığı, insan kaynağının İstanbul hükümetince karşılandığı bir isyan Kuvayi İnzibatiye İzmit bölgesinde. Yanında bir de Anzavur isyanı var. Çerkez'dir Anzavur. Biraz Çerkezliği kullanacak, dini kullanacak. Anzavur kuvvetlerine Kuvayi Muhammediye, Muhammed'in kuvvetleri adı verilecek. Ve Anzavur elinde Kur'an, göğsünde iman, çıktım yola Mustafa Kemal'i sallandırmaya nidalarıyla Marmara bölgesinde, Balıkesir, Bandırma bölgesinde isyan edecek kıymetli kardeşler ve can sıkan bir isyana imza atacak maalesef ki. Yine bu isyan bir başka Çerkez olan Çerkez Ethem tarafından bastırılacak. Bunun dışında İstanbul hükümeti ve itilafın kışkırtmalarıyla dinsel, etnik nedenlerle çıkartılan bir dünya isyan var bakın. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanları. Afyon'da Çopur Musa isyanı. Urfa'da Milli Aşireti isyanı. Bayburt'ta Şeyh Eşref, Sivas'ta Şeyh Recep ve daha sonra Postacı Nazım isyanları. Yozgat'ta Çapanoğlu isyanı, Konya'da Delibaş Mehmet ve Bozkır isyanları, Erzincan'da Koçgiri, Mardin'de Ali Bati, Siirt'te Cemil Çeto. Oh! İsyan eden edene.
Hocam bunları ezberleyecek miyim der gibi bakıyorsun şu an bana karşıdan. Hayır. Ama hocam sınav sorusu varmış. Buradan bir soru gelmiş. Evet, soruyu paylaşayım sizlerle. Kopya çekebilirsiniz. Kopya çekebilirsiniz. Hangisi T B M M'ye karşı çıkan isyanlardan birinci T B M M'ye karşı çıkan isyanlardan biri değildir? Değildir. Zaten bu durumlarda hep değildir diye sorar Ö S Y M. A. Çopur Musa, B. Milli Aşireti, C. Koçgiri, D. Ali Bati, E. Menemen isyanı. Hatırlarsın bunu. Menemen ve Şeyh Said isyanları Cumhuriyet tarihinde. Belki şu an bilmiyorsun ki sanmıyorum, o kadar cahil değilsin gibi geliyor bana. Duymuşsundur muhakkak bunlara. Menemen'i ve Şeyh Said'i, onları konuşacağız Kurtuluş Savaşı'nda. Gözüne gözüne, zihne zihne mıhlayacağız. Onlar çok meşhur isyanlar değildir diye o bağlamda Menemen'i Cumhuriyet tarihini istemişti. Bu isyanları bilmeden Menemen'i, Şeyh Said'i bilen bir arkadaş rahatlıkla yapmıştı. O yüzden gidip böyle her şeye bodoslama dalmayın. Yaprak testler soru bankaları sağ olsun. O soruyu görünce abarttılar. Afyon'da kim isyan etti? Mardin'de kim isyan etti? Erzincan'da kim isyan etti? Vallahi yormayın kendinizi. Sorunun mantığını konuştum az önce seninle. Gayet kolay, gayet yapılabilir bir isyan idi kıymetli kardeşlerim. Buradan belki Milli Aşireti, Koçgiri, Cemil Çeto, Ali Bati, bunlarda bir ah, etnik isyan, bir Kürtçülük hareketi, bir bağımsızlıkçı eylem söz konusu. Belki bu kulağına çalınabilir ama zaten çok da sorun yaratmadı bu isyanlar. Bunların dışında azınlık isyanları var. Rum ve Ermeni azınlığı isyan edecek ki Ermeniler Hınçak ve Taşnak isyanıyla Doğu'da biraz can sıkacak. Doğu cephesinde Kazım Karabekir onları tepeleyecek. Rum isyanı ise özellikle Pontus Rumları Karadeniz'de çok can sıkacak. Hatta Kurtuluş Savaşı bitti. Yunan denize döküldü. Ancak Pontus Rum isyanı bastırılabilecek. İçlerinde en uzun süren isyan Pontus Rum isyanı olacak kıymetli kardeşlerim. Bu isyanları kim bastırdı? Kimler bastırdı? Çerkez Ethem mi? Topal Osman Ağa mı? Yok işte Sakallı Nurettin Paşa mı? Uğraşmayın bunlarla. Bunlar Ö A B T'ye giden verilerdir. Lütfen yormayın kendinizi bunlarla. İsyanlardaki mantığı yakalayın. Bir de şu Kuvayi Milliye isyanları.
Birinci İnönü Savaşı'nda Çerkez Ethem'i anacağız özellikle ve bilirsiniz zaten muhtemelen. Çerkez Ethem gibi, Demirci Mehmet Efe gibi bazı Kuvayi Milliye reisleri, Yunan'a karşı aslanlar gibi savaşan bazı Kuvayi Milliye reisleri maalesef düzenli ordu kuruluş sürecinde e, düzenli orduya katılmak istemeyecekler. Özellikle Çerkez Ethem biraz nasıl diyeyim güç zehirlenmesi yaşayacak. beş bin kadar adamı var Çerkez Ethem'in. Birinci İnönü Savaşı'nda ordumuzun on bin civarında olduğunu düşündüğünüzde beş binlik bir personel iyi bir rakamdır, iyi bir güçtür. Biraz onun verdiği şımarıklık, biraz abileri var Ankara'da mecliste, onların verdiği gazla düzenli orduya katılmak istemeyecek ve bir anda asi moduna düşecek. Ve üzerine gönderilen Refet Bey ve Albay İsmet Bey tarafından Çerkez Ethem isyanı bastırılacak. Çerkez Ethem de Yunanlara sığınmak zorunda kalacak. Demirci Mehmet Efe ise benzer nedenlere isyan eder ama kısa sürede Mehmet Efe teslim olur ve köyünde zorunlu ikamete mecbur kılınacak ve herhangi bir problemle yaşanmayacak Demirci Mehmet Efe ile ilgili olarak. Bazen şunu görebiliyorum, yanlış kullanılabiliyor. Yörük Ali Efe diye bir isim var yine Ege'de önemli Efe'lerden, isimlerdendir. Yörük Ali Efe asi değildir. Yörük Ali Efe bize isyan etmedi. İsyan edenler Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe düzenli orduya katılmak istemedikleri için kıymetli kardeşlerim. Burada bir noktaya dikkat çekmek isteyeceğim. Kuva, kuva, kuva kavramlarını kullanmaktayız bakın. Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliye, milli kuvvetler bizimkiler malum. Kuvayi İnzibatiye, Hilafet ordusu İzmit'te çıkan isyan. Kuvayi Muhammediye, Anzavur'un birlikleri. Kuvayi Seyyare, seyyar kuvvetler Çerkez Ethem'in birliklerine verilen isimdir. Kulak dolgunluğu olabilir. Sorularda kullanıldığında kim, ne olduğunu hatırlayamazsan soruyu yanlış değerlendirebilirsin arkadaşlarım. Şimdi bu isyanları bir de harita üzerinden görmenizi isteyeceğim bakın. Anadolu'muzu görüyorsunuz. Anadolu milli mücadele döneminde düşmana karşı yapılan savaşın yanında cayır cayır yanmakta iç isyanlar nedeniyle. Erzurum bölgesinde Ermeni isyanları, Karadeniz'de Rum isyanı, Erzincan bölgesinde Koçgiri isyanı, Cemil Çetto, Milli Aşireti Güneydoğu'da Ali Bati, Çapanoğlu isyanı Yozgat'ta bakın, Çerkez Ethem isyanı, Demirci Mehmet Efe isyanı, bir dünya isyan var. Kuvayi İnzibatiye, Hilafet ordusu bakın yeşil renkte görüyorsunuz. Anzavur Marmara'da bakın görüyorsunuz.
Anadolu'da farklı coğrafyalarda cayır cayır yanan bir vatanımız var maalesef. Düşman istilasının dışında da birbirimizi yedik bu dönemde. Bu isyanlardan Hilafet ordusunun çıkardığı isyan Kocaeli'de, Anzavur'un çıkardığı isyan Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, bak sarı bölge. Bu isyanları beraber hatırlayınız. Hemen Boğazların dibi. Boğazların ve İstanbul'un güvenliğini bize karşı korumak için çıkartılan isyanlar. Kimin malını kime karşı koruyorsun kardeşim? Düşünebiliyor musunuz yahu? Boğazları ve güzel İstanbul'u bize karşı korumak için isyan çıkartmışlar. Bunun yanında tüm bu isyanlarla ilgili olarak İstanbul'un veya itilafın temel gayesi bağlamında bizi zayıf göstermek aynı zamanda. Halkı bize karşı kışkırtıp T B M M'yi zayıflatmak, T B M M'nin aciz ve zayıf olduğunu insanların gözüne sokarak bizim prestijimizi ortadan kaldırmak isteyecekler. Ama çok şükür alınan önlemler ve belki de çok daha değerlisi bu milletin aklı selimi galip gelecek. Bu isyanları bastıracağız. T B M M bu isyanları bastırmak amacıyla ne tür önlemler aldı? Bakın şemayı görüyorsunuz arkadaşlarım. Bu bağlamda isyanları bastırırken özellikle İstanbul hükümetinin desteği var. Bunun farkında, bunun bilincinde T B M M İstanbul hükümetiyle tüm ilişkiyi kat'i bir şekilde kesmiş olacak isyanlara tepki olarak. Yanında nasıl onlar bizi hain ilan etti? T B M M'nin kurduğu İstiklal Mahkemeleri Damat Ferit'i vatan haini ilan ederek tepki gösterecek. Yine onların yayınladığı fetvaya karşı başta Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi olmak üzere altı yüz kadar irili ufaklı müftümüz milli mücadelenin farz olduğu, bağımsızlık mücadelesinin farz olduğu minvalinde bir fetva yayınlayarak halkı milli mücadeleye davet edecekler. Yine halkı doğru bilgilendirmek amacıyla Anadolu Ajansı daha etkin bir şekilde kullanılacak. Düzenli orduyu kuracağız. Hıyaneti vataniye kanunuyla bu isyanlara yaptırım uygulamaya çalışacağız. İsyanların asker, isyanların insan kaynağını zayıflatmak amacıyla asker kaçaklarına karşı firariler kanunu çıkartacağız ve en önemlisi istiklal mahkemelerini kuracağız ki az sonra bakacağız istiklal mahkemelerine. İşte bu alınan önlemlerle birlikte T B M M bu isyanları peyderpey bastıracak. Hatta şöyle basit bir kronoloji vereyim ben size isyanların süreciyle ilgili. Bu isyanlar, azınlık isyanlarını özellikle bin dokuz yüz on dokuzlarda başlar. yirmide T B M M'nin açılmasıyla hararetlenir. yirmi birde T B M M güç kazandıkça bu isyanlar sönmeye, bastırılmaya başlanır ve yirmi ikide bu isyanlar tamamen nihayete erer. Yani milli mücadeleyi paralel takip eden bir süreç var isyanlarla ilgili olarak. Peki ne oldu hocam? Bu isyanların yarattığı sonuç ne oldu? E ne olacak? Amiyane tabirle iti ite kırdırma derler ya. E öyle oldu. Birbirimizi yedik burada. Yunan'a sıkacağım mermiyi, Yunan'a sıkacağım tüfeği birbirimize sıktık. Boş yere can kaybı, boş yere emek kaybı, boş yere malzeme kaybına neden oldu bu isyanlar. Ve Anadolu'nun iki yıl daha uzun süre işgal altında kalmasına neden oldu. Evelallah bunların üstesinden geldik mi? Geldik ama süreç biraz uzadı. Şimdi bu süreçte isyanların bastırılmasında çok önemli bir argüman, bir aracımız var. İstiklal mahkemeleri. Çok tartışılan bir başlık bugün de güncel yaşamda duyuyorsundur muhakkak. İstiklal mahkemelerini bir tanışalım. Arkasından bir değerlendirme yapacağım sizlere. İstiklal mahkemeleri, hatırlayın T B M M'nin hukuki faaliyetlerinde on bir Eylül tarihinde çıkartılan Firariler Kanunu ile kurulan mahkemelerdir. Asker Kaçakları Kanunu ve bu kanuna ve de vatana ihanet kanununa işlerlik kazandırmak amacıyla yaptırım uygulayabilmek amacıyla kurulan mahkemelerdir. Bu mahkemeler üç üyeden oluşmakta ve mahkeme üyeleri, yani yargıçlarımız milletvekillerinden seçiliyor. T B M M içerisindeki milletvekillerinden seçiliyor yargıçlar. Dolayısıyla yasama amacıyla seçtiğimiz milletvekilleri yargıç olarak istiklal mahkemelerinde yargı gücünü kullanmaya başlayacak. İşte bu bir başka güçler birliği örneğidir. İstiklal Mahkemelerini gördüğünüz zaman yargıçların milletvekillerinden seçildiğini hatırlayıp güçler birliği cevabı vereceksiniz.
Bu mahkemeler tabiri caizse seyyar mahkemelerdir. Bir dünya isyandan bahsettik bakın. İsyan çıkıyor. O isyanı kah Kuvayi Milliye, kah Düzenli Ordu bastırıyor. Çat arkasından hemen mahkeme o bölgeye geliyor. Ee, hemen işte masalar atılıyor. Yakındaki ağaçlara dar ağaçları e, hazırlanıyor idam için. Yakalanan asiler tek tek heyetin karşısına çıkartılıyor. Kim bu? Şerefsiz. Kim bu? Şerefsiz. Kim bu? Şerefsiz. Üç şahidin şahitliği üzerine karşısına çıkartılan asi, evet cezası idamdır diye dar ağacına gönderiliyor. Durun, ben yanlış yargılandım. Bir kez daha yargılanmak, temyiz etmek istiyorum. Öbür tarafta temyiz edersin kardeşim. Temyiz hakkının olmadığı, şipşak yargılamaların yapıldığı olağanüstü mahkemelerdir İstiklal mahkemeleri. Bu yönüyle hukuk açısından baktığımız zaman kesinlikle eleştirilmekte. Lakin dönemin olağanüstü bir dönem olduğunu göz ardı etmemenizi isteyeceğim. Hatta bu mahkemeler, bakın kulak dolgunluğu olsun, üç dönem görev yapacak. Birinci dönem bin dokuz yüz yirmi Eylül on sekizi ve on yedi Şubat yirmi bir bandı. İkinci dönem otuz Temmuz yirmi bir, bir Ekim yirmi üç bandı. Üçüncü dönem ise Cumhuriyet dönemi yirmi üç yirmi yedi bandında ihtiyaç duyuldukça. Tarihlere takılma. Sadece şunu hatırla. Birinci ve ikinci dönem savaş dönemi, üçüncü dönem Cumhuriyet dönemi. Ve hangi olaylarla ilgilendi İstiklal Mahkemeleri? Asker kaçakları, isyancılar, Tekalifi milliye diyeceğiz Kurtuluş Savaşı'nda. Tekalifi milliyenin uygulanmasında ve yine asker kaçaklarıyla baş etmek için bu mahkemeler görev yapacak Kurtuluş Savaşı'nda. Ve yine Cumhuriyet döneminde ise Şeyh Said isyanı ve Mustafa Kemal'e suikast eyleminde özellikle İstiklal Mahkemeleri görev alacak. Ve bu dönemde bin altı yüz kadar insan bu İstiklal Mahkemelerinde alınan karar ile idam edildi. İşte ben burada piyasada konuşulanlara bir muhalefet şerhi düşmek istiyorum. Ve gıcık oluyorum. Yani tarihin siyasi amaçlarla bu derece kullanılmış olması ve tarihin çarpıtılmış olmasına gıcık oluyorum. Duyarsınız muhakkak İstiklal Mahkemeleri yüz binlerce alimi astı. Baba baba baba. Yüz binlerce alim. Lan nüfus on üç milyon bin dokuz yüz yirmi yedide. Her yer alim olsa ne yazar? On binlerce alim astı.
Ben sana rakamı söylüyorum. Bana güvenme. İtibar etme bana. Sakalım yok, derdimi anlatamıyorum belki. Aç T B M M nokta gov nokta tr'ye bak. üç dört yıl önce T B M M tüm bu mahkemenin tutanaklarını yayınladı. E bu konuda Ergün Aybars diye bir hocamız var. Çok önemli isim İstiklal mahkemelerinde. Onun çalışmaları var. Bütün mahkeme tutanakları açık. Gizli bir şey yok. Açık. Kim neyle suçlanmış, kim hangi cezayı almış, her şey belli. Ve burada ben sana rakam veriyorum. bin altı yüz kadar insan idam edildi. Bunların bin yüz kadarı Kurtuluş Savaşı döneminde. Bir dünya isyan var. Bir dünya asker kaçağı var. Bir dünya ihanet var. Suikast teşebbüsleri var Mustafa Kemal'e. Tüm bunlar Kurtuluş Savaşı'nda yargılandı. bin yüz kadar kişi idam edildi. beş yüz kadar kişi Cumhuriyet döneminde. Ha bunların hepsi suçlu muydu? Tartışılabilir. Yaşın yan yok. Kurun yanında yaş yanar değil mi? Evet. Kurun yanında yaşın da yandığı durumlar olmuştur. Bir şey demem. Ama rakamları doğru kullanın. İstiklal mahkemeleri bin altı yüz kadar insanı idam etmiştir. Az mı? Çok değil, kusura bakmayın. Hiçbir devrim kansız değildir. Bolşevik ihtilalinde bin dokuz yüz on yedi on sekiz bandında iki milyon insan idam edildi. Fransız ihtilalinde iki yüz bin kadar insan giyotinle idam edildi. Bunlarla kıyasladığınız zaman Türk devriminde bin altı yüz rakamı devede kulak kalmakta ama altını çiziyorum. Hukuken tartışın, eleştirin. Ama bu eleştirileri yapar iken saçma sapan rakamlarla insanların kafasını bulandırmayın diye tavsiye ediyorum. Ve son söylem olarak şunu söylüyorum. Bu olağanüstü mahkemeler Kurtuluş Savaşı'nda, isyanların bastırılmasında, asker kaçaklarının önlenmesinde, Cumhuriyet döneminde de inkılapların yerleşmesinde bize değer katmıştır. T B M M'nin otoritesini arttırmıştır diye olası yorumsal sorularda atlamamanızı istirham ediyorum sevgili kardeşler. Canlar, bilemiyorum derdimi anlatabiliyor muyum bu bağlamda? Ayaklanmaları ana mantalite olarak bilelim. Ama saçma sapan her şeyi kim nerede isyan etti diye çok ezberlemeye çalışmayın. İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığı önemli gelişmeler neler? Hakeza mahkemenin özelliklerine iyi bakın diyorum. Genel kültür bakımından da derdimi anlattım. Umarım derdimi anlatabilmişimdir diyor. Bir sonraki ders yolumuza devam etmek üzere. Müsaadenizi istiyorum. Haydi bana eyvallah.